Ayşe Sincer, on dokuz yaşındayım, yüz egzersizlerine başlamak sizce doğru olur mu? Yoksa yaşım dolayısıyla daha erken mi? Bir de cildinizin ışıl ışıl görünmesindeki sırrınız ne acaba diye sormuş. Ayşe'cim çok teşekkür ediyorum. on dokuz yaş erken değil. Aynı spor gibi ciltteki kasları da çalıştırmaya ne kadar küçük yaşta başlarsak o kadar iyi sonuç alırız. Sana tavsiyem, senin tabii şimdi gözle görülür bir sıkıntın olmadığı için e, duyduğunuz sesler tabii bizim evimize misafir olmuş olduğunuz kedim e, Hanife Hanım'ı taciz <laughs> ediyor. Her an buraya gelebilir. Onun için siz dikkatinizi dağıtmadan bana odaklanın. E, erken yaşta başlarsan erken netice alırsın. Ama tabii on dokuz yaşta ciltte henüz ufak tefek yer çekimine bağlı sarkmalar olmadığı için şu nazolabial çizgiler dediğimiz ya da yüz ovalindeki e, sarkma dediğimiz ya da gözün altındaki çökmeler dediğimiz ya da alın bölgesinde göz çevresinde kırışıklıklar dediğimiz sorunları sen henüz yaşamıyorsun. Dolayısıyla bundan nasıl bir netice alacağını da henüz bilmiyorsun. Ama benim önerim mesela her gün değil ama haftada birkaç kere bunları denemeye başlayabilirsin. Ee, bir de cildimizi, herkese söylüyorum bunu, Ayşe'ye değil sadece, çok dikkatle takip ediyoruz. Yani suratımızda ne değişiyor? Çünkü bu hareketler gerçekten yüzünüzün şeklini değiştiriyor. Yani yüzü dolgunlaştırabiliyor, elmacık kemiklerini yukarı taşıyor, göz kapaklarını kaldırıyor. Gerçekten işe yarıyor. Ama bazen gereğinden fazla yaparsanız gel. Bakalım gelecek mi? Tarkan? Peki. Gereğinden fazla yaparsanız da işte ağız bölgesinde şişlikler yapabiliyor. Daha önceki yayında bahsetmiştim. Ee, sonra göz bölgesinde çukurlaşmalar yapabiliyor. Yani buna aynı vücudunuzu çalıştırırken nasıl dikkat ediyorsanız kolunuzu, bacağınızı, yüze de dikkat edeceksiniz. Yaşın küçük değil, her yaş için öneriyorum.